Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'tan şeffaf yazı yapmayı göstereceğim bilmeyenler için. İlk önce Google'a girin. Google'a şimdi buradan yeşil yazın. Pardon arkadaşlar, siyah yazın. Görsellerden siyah olan bir tanesini indirin. Nasıl indirileceğini bilmiyorsanız üstüne şöyle basılı tutup resmi indir deyip indir deyip ve indirildi. Şu anda burada bir işimiz kalmadı. Sonra CapCut'a girelim. Ben CapCut'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, yeşil, pardon yeşil diyorum hala. Burada siyah ekranınızı gördüğünüz gibi burada. Peki biz bu siyah ekranda ne yapacağız? Tabii de şeffaf yazı. Bunda peki şeffaf yazı nasıl olacak? Şimdi hemen onu göstereceğim. Bakın. Buradan deyip sonra bindirme değil de herhalde. Burada bir tane Dün arkadaşlar ben hemen bir geleceğim. Arkadaşlar buradan en boy oranı ya da oran tuşu olacak. Buradan bunu böyle yapacaksınız. Sonra tamam, uygulayın. Sonra buradan arka plan ya da tuval yazacak. Renk deyin. Bak şurada renkli bir yer var. Durun, ben size yuvarlak işini alacağım. Şimdi evet, şimdi rengini de kırmızı yapalım, daha güzel olsun. Bakın şurada şöyle bir yer var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buradan bunu yeşil yapıyorsunuz. Yeşil yaptıktan sonra geliyorsunuz. Durun, olmadı. Geliyorsunuz, bunu hop yeşil yapıyorsunuz ve uyguluyorsunuz. Zaten şu anda gördüğünüz gibi yeşil arka plan neden olmadı? Bunu aşağı indirmeniz lazım ve yeşil arka plan oldu. Sonra buradan metin deyip mesela ben buraya yazacağım. Kanal adımı yazacağım ben mesela. Şöyle yazacağım. Şöyle yazdım. Şöyle ayarlayalım. Sonra buna şöyle şöyle videomuzu oynatalım.
Gördüğünüz gibi videomuz böyle olmuş. Sonra bunu böyle kaydediyoruz. Kaydedilsin. Sonra buna geri geleceğiz. Ben zaten yapmıştım. Genellikle bazı videolarımda da kullanıyorum. Sonra geri geliyorsunuz. Ben şimdi hemen buradan geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda isterseniz videonuzu, isterseniz fotoğrafınızı koyun buraya. Ben bunu koydum. Sonra buradan diyelim short videosu olmasını istiyorsunuz. Buyurun, ben bunu yapayım. Arkadaşlar, peki şeffaf yazı şu anda neden olmadı? Daha onları şimdi ayarlayacağım. Orada bindirme diye bir yer var. Bindirme. Bindirme ekle diyeceksiniz. Videolar kısmında zaten o gözükecek ve oradan indireceksiniz. Ben hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yaptık. Peki şu anda şeffaf yazı yapmak için durun, şimdi hemen size onu göstereceğim. Buradan geleceksiniz, şunu seçin. Arka planı kaldır. Buna tıklıyorsunuz. Chroma anahtarı diyeceksiniz. Böyle yapmayın. Beyaz da yapmayın. Bunu yeşil yapın. Yoğunluk 100. Gölge 100. Sonra böyle yapın. Sonra buradan birleştir diyecek. Sonra buradan bindirme yapacaksınız ve oldu. Durun, şu anda gördüğünüz gibi yani siyah bir şey eklemenize gerek yok. Şu anda neden o? Ama tam başını şu an tam yapamadım ama o yüzden öyle tam şu anda gözükmüyor. Yani bir siyah bir şey eklemenize gerek yok. Buradan hemen böyle şeffaf yazı yapabilirsiniz. Hareket ettirmek için de durun, pardon, şunu seçiyorum. Buradan artı var. Artı yapıp şöyle ilerletip şöyle hareket ettirebilirsiniz. Yani şöyle ben şu an rastgele yapıyorum. Bu şu anda mesela şu geri gelelim, bakın videomuzu oynatalım. Gördüğünüz gibi evet, ben bunu sallamasyon yaptım. Daha düzenli hareket ettirebilirsiniz isterseniz. Şeffaf yazı da böyle yapılıyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.